Bu kapı hayallerinize açılıyor. Hayalinizdeki kalite ve zarafetin gerçekteki yansıması GOPARK. En mutlu anlarınız için kurduğunuz hayalleri gerçekleştirmek üzere en ayrıcalıklı hizmeti ve en yüksek kaliteyi beklemek hakkınız. Gaziosmanpaşa'da merkezi bir konumda bulunan, sürekli gelişen ve yenilenen köklü ve kaliteli tesisimizde bu beklentinizi en iyi şekilde karşılamaya hazırız. Farklı konseptlerde tasarlanmış, ihtişam ve zarafeti yansıtan iki ayrı salonumuz, özenli ve kaliteli mutfağımız, sizi sizden çok düşünen işinin ehli ekibimiz, geniş otoparkımız, daima güncellenen teknolojimizle 5 yıldızlı otellerden tek eksiğimiz fiyatımız. GoPark'ta hayallerinizi gerçek kılıyoruz. Hayalinizdeki mükemmel etkinliğin gerçekteki yansıması GOPARK Grand Salon. Unutulmaz bir düğün nasıl olur iyi biliyoruz. En yeni trendlere göre sürekli yenilediğimiz Grand Salon'da zarafetle görkemi bir araya getiriyoruz. Hayalinizdeki sıcacık kutlamaların gerçekteki yansıması GOPARK Junior Salon. Butik etkinlikler için samimi ve sıcak bir ortam sunan Junior Salon'da şıklık ve kaliteyi yansıtan aksesuarlarla zarafeti yaşamanızı sağlıyoruz. Hayalinizdeki konforun gerçekteki yansıması GOPARK. En son teknolojilerle yenilediğimiz sis, ışık ve ses sistemleriyle görsel bir şölen gerçekleştiriyor, canlı müzik veya DJ performanslarıyla kutlamalarınızı renklendiriyoruz. Salonlarla doğrudan bağlantılı geniş otoparkımız ve vale hizmetimizle etkinlik sahiplerine ve davetlilere ayrıcalıklı bir konfor yaşatıyoruz. GoPark'ta sosyalliğe de yer var. GOPARK tesisindeki ferah kafede oturabilir, yemyeşil park manzarasının tadını çıkarabilirsiniz.
Hayalinizdeki kusursuz ikramın gerçekteki yansıması GOPARK. 5 yıldızlı otel deneyimine sahip bir ekip tarafından hazırlanan ve ordörden pastaya kadar tüm ikramı kapsayan zengin menülerimizle kutlama sofralarınızı bir şölene çeviriyoruz. Sevdiklerinize ikram edeceğiniz her şeyi GOPARK kalitesi ve lezzetiyle masalarınıza getiriyoruz. Düğün törenlerinden kongrelere, nişan ve kına gecelerinden sünnet düğünlerine, sergilerden kokteyllere, toplantılardan kahvaltılı organizasyonlara kadar pek çok farklı etkinliğe ev sahipliği yaptığımız GOPARK tesislerinde deneyimle vizyonu buluşturuyoruz. Sürekli kendimizle yarışıyor, hizmet sektöründe çıtayı daima yükseltiyoruz. Hayalinizdeki kalite ve zarafetin gerçekteki yansıması GOPARK. Özel anların seçkin adresi.